Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalyan şef Danilo Zanna'ya ekonomiye sağladığı katkılar nedeniyle turkuaz kart verdi. Türkiye'de yatırım yapan ve kültürel katkı sağlayan yabancılara verilen bu kart, süresiz çalışma izni hakkı tanıyor. Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Yüzyılında Kooperatiflerimizde Büyüyoruz, mottolu Türkiye Kooperatifler Buluşması ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı Tanıtım Töreni düzenlendi. Törene katılan isimlerden biri ekranlarda adından söz ettiren Danilo Zanna oldu. Etkinlikte Türkiye'de gastronomi alanında uzun süredir faaliyet gösteren, televizyon programlarıyla da tanınan Danilo Zanna'ya, Türkiye'deki katkılarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından turkuaz kart verildi. Turkuaz kart, yabancı uyruklu kişilere Türkiye'de süresiz çalışma ve ikamet hakkı veren bir belgedir. Bu kart, özellikle yüksek nitelikli işgücü, yatırımcılar, bilim insanları ve kültürel alanda katkı sağlayan kişilere verilir. Kart sahipleri, Türk vatandaşlarına tanınan birçok hak ve avantajdan yararlanır. Ayrıca, kart sahibinin eşi ve çocukları da ikamet izni alma hakkına sahip olur.